Deniz kadayıfı yosuna benzer bir bitkidir. Adından da anlaşıldığı gibi denizlerde yetişen deniz kadayıfı Atlantik Okyanusu sahillerinde bulunmaktadır. Özellikle İrlanda kıyılarında bolca rastlanır. Denizden özel olarak toplanan bitkiler defalarca yıkanır ve güneşte kurutulur. Böylece sarımsı beyaz renkli dar şeritler halinde tel kadayıfına benzer görüntü alır. İlaç olarak ilk defa bin sekiz yüz otuz birde İrlanda'da kullanılmaya başlandığı anlaşılan deniz kadayıfı bu amaç dışında ayrıca bazı şurupların berraklaştırılmasında ve yapıştırıcı madde olarak da kullanılmaktadır. İlaç olarak kullanmak üzere deniz kadayıfı önce suyla karıştırılır. Bu su, yarım saat ısıtılır ve elde edilen mayı tülbentten geçirilerek, içime hazır hale getirilir. Mayinin kıvamı pelte gibidir. İçindeki maddeler, müsilaj, karbonhidratlar ve az miktarda iyot, brom, sodyum, potasyum, magnezyum mevcuttur. Deniz kadayıfının faydaları: hazmı kolaylaştırır, her çeşit nezleyi giderir, vücudu besleyerek rahatlatır. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız, lütfen videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.